Gönlüme bir ateş düştü, yanar ha yanar yanar. Ümit gönlümün ekmeği, umar ha umar umar. Elleri ak, yumuk yumuk, ojeli tırnakları. Nerelere gizlesin şu avucum nasırları. Otomobili tamire geldi dün bizim tamirhaneye. Gör görmez vurularak başladım ben sevmeye. Ayağımda uzun etek, dalga dalga saçları. Ustam seslendi uzaktan, oğlum al takımları. Ustam seslendi uzaktan, oğlum al takımları.